Akıl Küpü'ne tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir eğlence hazırladık. Emojilerle şarkıyı tahmin etme. Önünüzde tam elli zorlu soru ve her biri için on saniyeniz var. Bakalım hepsini çözebilecek misiniz? Ama önce geçen videolarımıza yorum bırakan harika takipçilerimize kocaman bir teşekkür. Sen de bu ekranda olmak ister misin? Yorumlara düşüncelerini yaz. Belki sıradaki yıldız sen olursun. O zaman hemen abone ol. Hazırsan başlıyoruz. İlk soru geliyor. Bu iki emoji sana hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var?
Harikasın, ritmi yakaladın. Hadi bakalım sıradaki emojilere geçiyoruz. Bu iki emoji hangi şarkıyı anlatıyor olabilir?
Çok konuşma, hiç adımı anma. Değmesin nazar, değmesin nazar.
Doğru bildin. Nazar değmesin. Senin tahmin hızına kimse yetişemez. Bakalım Demon Hunters filmindeki şarkıyı bu iki emojiden çıkarabilecek misin?
Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek.
Süpersin. Altın değerinde bir tahmin. Aferin sana. Hangisini tercih edersin?
Going up, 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 it's our moment. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok.
Huntrix mi yoksa Manifest mi? Beğendiğin grubu yorumlara yaz. Bakalım kim çoğunlukta? Bu üç emoji hangi şarkıyı gösteriyor olabilir?
Sana siyah artık mosmor perde. Bu çocuk gözünü açtı güzelim dünyaları önüm.
Vay canına. Bunlar ilk beştendir. Şimdiye kadar hepsini bildin mi? Bu üç emoji sana hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Salına salına gel, gecenin içinde et beni dert. Oluruz istersen biraz eder.
Bravo sana! Dans pistine ışınlandın bile.
Neden bozacaktın, neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni kafa.
Blok üçün bu şarkısına kaç puan verirsin? E, Favorin mi yoksa sıkıcı mı?
Ben on puan veriyorum. Favorim. Sen kaç verdin? Yorumlara bırak. Bu yabancı şarkıyı iki emoji ile hatırlayabilir misin?
Take it to the chorus. Ooh, wanna rock with Jennie. Keep your hair down, nails done like Jennie. Who else got 'em obsessed like Jennie?
Mükemmel. Sen de Jennie gibi sahneyi yıktın. Bu üç emoji hangi dizideki şarkıyı anlatıyor olabilir?
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Bayhan, bravo! Senin kulağın radar gibi çalışıyor. Bu iki emoji sana hangi popüler şarkıyı hatırlatıyor?
Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur elleri.
Harikasın. Koltukta kıpır kıpır oldum. Hadi devam edelim. Hangisini tercih edersin?
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur.
Yeah, talk it. 눈 감고 하나 둘 셋 뛰어.
Yerinde dur mu yoksa jump mı? Tarafını belli et. Bakalım kim kazanacak? Blackpink üyelerinden hangisini seviyorsun? Jisoo mu? Jennie mi? Lisa mı? Rose mi? Jisoo diyenler videoyu paylaşsın, Jennie'ciler beğensin, Lisa'yı seçenler yorum yapsın, Rose sevenler abone olsun. Bu iki emoji sana hangi şarkıyı çağrıştırıyor?
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim.
Ay Dilge, ilaç gibi doğru bildin, süpersin. Demon Hunters filmindeki şarkıyı bu üç emojiden çıkarabilecek misin?
Aklımdasın hep sen, her yudumda sen ben. Baloncuklu.
Köpük köpük eğlence geldi, sen de yakaladın. Farklı kalp emojisini bulabilir misin?
Harikasın. İşte kırmızı yıldızlı kalp. Gözlerinle her detayı yakalıyorsun. Gizemli hediyeni seç. Mavi mi yoksa pembe mi? Mavi diyenler Saja Boys'tan en sevdiği şarkıcıyı yazsın. Pembe diyenler Huntrix'ten en sevdiği şarkıyı yazsın. Kim öne çıkacak acaba? Bu iki emoji sana hangi yabancı şarkıyı hatırlatıyor?
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so.
Vay canına! Kahve gibi enerji verdin. Hadi devam. Fotoğrafik hafıza testi. Tüm emojilerin yerlerini aklında tut. Peki çifti olan emojiler kaç numaradaydı? Evet, iki ve altı numara. Hafızan beton gibi sağlam. Aferin sana. Bu iki emoji hangi şarkıyı söylüyor olabilir?
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat.
Pervane gibi dönen zekanla yine doğru bildin. Bu iki emoji sana hangi şarkıyı çağrıştırıyor?
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara.
Bravo sana. Melodiyi yakaladın. Hadi devam edelim. Bu iki emoji hangi şarkıyı anlatıyor olabilir?
Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben.
İşte tam bir Türk işi tahmin. Helal sana. Bu iki emoji hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor.
Ritmi sen tuttun, tempo süper. Sıradaki emoji gelsin. Hangisini tercih edersin?
Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul. Dame un grr, un grr.
Un qué? Un qué? Un qué?
Melis Fis mi yoksa Fantomel mi? Beğendiğin şarkıcıyı yorumlara yaz. Bakalım kim hangi tarafta çıkacak? Bu iki emoji hangi şarkıyı anlatıyor?
İsterse dönsün sonlara, salla, ardına bakma.
Bravo! Atiye ile sahneye ışık tuttun. Bu iki emoji hangi yabancı şarkıyı hatırlatıyor?
Apatı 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 ah aha aha.
Süper düeti doğru bildin. Dünya starı gibi ilerliyorsun. Rosa'yı nasıl buluyorsun? Onunla yemeğe çıkar mıydın? Bakalım kaç kişi onunla çıkmak isteyecek? Yorumlara yazın. Sayalım. Farklı Rose emojisini bulabilir misin? Harikasın. İşte kırmızı tokalı olan Rose, gözlerin lazer gibi çalışıyor. Sıradaki geliyor. Bu iki emoji sana hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Tadımız kaçmasın hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl.
Vay canına! Sen ritim tutmaya başladın bile. Hadi devam. Bu iki emoji hangi şarkıyı çağrıştırıyor olabilir?
Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennet bahçesi gibi bir tahmin. Aferin. Bu iki emoji hangi yabancı şarkıyı anlatıyor?
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Harikasın. Sen de Sigma gibi güçlü tahmin yaptın. Devam. Hangisini tercih edersin?
Sana çok pis lavlandım. Bir bakış.
If you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
Hande Ünsal'ın şarkısı mı, Molly'in şarkısı mı en sevdiğini yorumlara yaz. Bu üç emoji sana hangi şarkıyı söylüyor olabilir?
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Süpersin, gaza bastın, doğruya uçtun, sıradaki gelsin. Bu iki emoji hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Çözülemiyor ipinin ucu, bu nasıl bir kördü? Yalan, yalanlanamaz.
Çözülmez sandın ama hop gördüğümü çözdün. Helal sana. Farklı mikrofon emojisini bulabilir misin? Evet. İşte farklı olan mikrofon. Göz sensörün var gibi hemen yakaladın. Hadi devam edelim. Bu iki emoji hangi şarkıyı gösteriyor?
Birden nedenini bilmeden birden geçiyor zaman ama.
Mükemmel. Zaman akar. Sen doğruya takılırsın. Devam. Bu üç emoji hangi şarkıyı anlatıyor olabilir?
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk, kurabiye gibi.
Çöl sıcağı gibi tahminin yaktı, aferin. Hazırsan sıradaki geliyor.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk, kurabiye.
Lvbel C beş'inin bu şarkısına kaç puan verirsin? Favorin mi, sıkıcı mı? Benim için çöp bir puan veriyorum. Sen kaç verdin? Yorumlara bırak. Bu üç emoji sana hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek.
Bravo sana. El salladın, doğruya ulaştın. Hadi devam edelim. Bu iki emoji hangi şarkıyı çağrıştırıyor?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben derken hiç umudum.
Hayat şaşırtır ama sen şaşırmadın. Tam isabet ettin. Bu iki emoji hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Vay canına! Kara kedi sana şans getirdi. Devam. İki kedi resminde üç farkı bulabilir misin?
Evet, beyaz çizik, yeşil göz ve kedinin dili, kartal gibi gördün. Bu iki emoji sana hangi nostalji şarkıyı hatırlatıyor?
İşte kuzu kuzu geldim dilerince kapandım dizlerine.
Geçmişten sahneyi salladın, devam edelim. Bu iki emoji hangi şarkıyı çağrıştırıyor?
Der herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar. Var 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 var.
Harikasın, helal sana. Huntrix grubunun eksik puzzle parçasını bulabilir misin? Doğru cevap D seçeneği. Puzzle ustası sensin, hadi sıradaki gelsin. Bu üç emoji sana hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gel.
Doğru bildin. Devam edelim. Bu iki emoji hangi şarkıyı söylüyor?
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Vay canına, elini uzattın, doğruyu tuttun. Bu iki emoji hangi şarkıyı anlatıyor?
Ah, ateşe düştüm bak.
Mükemmel. Yandık ama doğruyu bulduk. Aferin sana. Farklı Saja Boys emojisini bulabilir misin? İşte ayakkabıları farklı olan. Senin gözlerin tarayıcı gibi, hazırsan sıradaki gelsin. Bu üç emoji hangi şarkıyı çağrıştırıyor?
Sana hastayım anlasana. Şaka yapmadım anlasana.
Bravo, duyguyu da şarkıyı da yakaladın. Bu iki emoji sana hangi şarkıyı hatırlatıyor?
Severken tattım ölümü.
Sen de ölmeden bildin. Süpersin. Bu iki emoji hangi şarkıyı söylüyor olabilir?
Ayağa kaldırdım gözlerimi kapattım. Hayallerde sak.
Hayal gibi ama doğru bildin. Aferin. Ve işte elli soruluk emojili müzik yolculuğunun sonuna geldik. Favorini ve kaçta kaç yaptığını yorumlara yaz ama senin eğlencen daha yeni başlıyor. Skorunu akıl küpüyle paylaş. Daha fazla heyecan verici meydan okuma için beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Şimdi yeni bir meydan okuma seç ve bir sonraki şampiyon sen ol. Hoşça kal ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.